Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem yapımı çok kolay hem de çok şık görünen bir model hazırladım. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız kanalımda her gün yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Abone olup yanındaki zili aktifleştirerek ailemize katılıp her gün yüklediğim yeni modellerden de anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basarak ve yorum yazarak da emeklerime destek olun lütfen. Hemen videoya başlamadan önce iplerimin numaralarını ve markasını söyleyeyim. Ben oyalı marka suni ipek kullanıyorum. Böyle bir pudra rengi dört kat sekiz yüz doksan üç numara arkadaşlar. Aynısından almak isterseniz. Yeşilimde iki yüz altmış yedi numara. Bu da dört kat. Bu da oyalı marka suni ipek. Bunları nereden alabileceğinizi soruyorsunuz bana sık sık. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Instagram ya da Facebook'tan oyalı suni ipek diye yazınca satan arkadaşlar çıkıyor. Onlardan herhangi biriyle istediğiniz kişiyle iletişime geçip satın alabilirsiniz. Ayrıca nasıl olduğu ile ilgili de çok soru geliyor bana. Ben bu iplerden çok memnunum, tavsiye ederim. Ama eğer yıllardır iğne oyası yapıyorsanız ve polyester iplere eliniz çok alıştıysa ilk başta belki size biraz değişik gelebilir. Belki hoşunuza da gitmeyebilir. O yüzden çok fazla almak yerine mesela bir tane alıp deneyin. Eğer hoşunuza giderse tekrar bol bol istediğinizi kullandığınız renklerden sipariş verin derim. Hemen Bismillah deyip modelimizin yapımına da birlikte başlayalım. Bugün böyle gri bir yazmanın etrafını oya yapacağız arkadaşlar. Şimdi size göstermeden önce, başlamadan önce ben zürafamı çektim ve bir ön hazırlık yaptım. Şimdi de sizinle birlikte modelimizin yapımına başlayalım. Hemen buradan ipimi çift düğüm atarak sabitliyorum ve fazla olan ipimi alıyorum. Hemen yanındaki zürafanın içine tekrar çift düğüm atıyorum. Biraz daha kameramı yakınlaştırayım, daha net görünsün. Evet arkadaşlar, bakın bir tane zürafa oluşturmuş olduk. Bunun içine tekrar geri dönüş yapıyorum. Ve şimdi buraya ilk başta bir tane, bakın şöyle ipimi de istediğim miktarda tutuyorum. Ve sonra ipimi böyle sıkarken bu ikisini parmağımın arasında böyle sıkıştırıyorum arkadaşlar.
Tekrar bir zürafa, pardon pırpır. Tekrar bir pırpır yaptım. Bakın arkadaşlar, elimde şu şekilde tutarak düğümünü böyle çektiğim için böyle ütülü gibi dik duruyor ve dönme yapmıyor. Bakın tekrar şimdi bunun üstüne çıkıyorum. Şimdi bunun üstüne bir, iki ve üçüncü pırpırımı yapıyorum. Sonra da arkadaşlar buradan bakın ipimi indirirken şurayı hafif şöyle tutuyorum ki sanki burada pırpır varmış gibi görünsün diye. Şimdi arkadaşlar yanına devam ediyoruz. Çift düğüm atıyorum. Eğer iğne oyasını yeni öğreniyorsanız, mesela ilk defa yazma çevirecekseniz, mesela bu modeli denemenizi tavsiye ederim. Herkesin yapabileceği yapımı da çok zevkle ilerleyen bir model olacak arkadaşlar. Bakın dört tane zürafa yaptım yanına. Şimdi tekrar bir pırpır yapıyorum. Buranın içine. Hemen buraya bakın pırpırımı oluşturuyorum. Ve düğümlerinizi sıkmadan önce aşağıya geldiğinizde şöyle bir hemen durun bakın. İstediğiniz boya gelmiş mi? Ondan sonra böyle çekin. Ayrıca en baştan sıfırdan öğreniyorsanız da kanalımda zürafa yapımı, eksiltme artırma teknikleri, iğne oyasının püf noktaları hepsi geçmiş videolarımda var arkadaşlar. Onları şu sağ köşeye önerilenler kısmına da eklerim. Oradan tıklayıp iğne oyası ile ilgili bilmeniz gereken her şeyi en baştan sıfırdan öğrenebilirsiniz. O videoları izledikten sonra da bakıp aynısını uygulayarak yapamayacak kimse yok bence istedikten sonra. Sonuçta hepimiz sonradan öğreniyoruz arkadaşlar. O yüzden ben bilmiyorum diye mesela düşünmeyin, kendinize güveninizi kaybetmeyin derim.
Bakın arkadaşlar, bu şekilde modelimizin altını kuruyoruz. Sıralı bir model olacak. Altını böyle hiç kesmeden bu şekilde ilerleteceğiz. Tekrar devam ediyorum. Bakın. Yanına hepsinin arasına böyle bir, iki, üç, dört. dört zürafa olacak arkadaşlar. Şimdi dördüncüyü yapıyorum. Ve beşinciye geldiğimde onu yuva olarak kullanıyorum. Beşinciyi oluşturduğumda bakın içine geri dönüş yapıyorum. Ayrıca bana arkadaşlar aşağıdaki yorumlar kısmından istediğinizi sorabilirsiniz. Yapmamı göstermemi istediğiniz özel modeller varsa da Facebook'ta Zarif Oyacı hesabından bana ulaşabilirsiniz. Oradan fotoğrafını atarsanız elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde yapıp göstermeye çalışırım. Kanalımda her gün sizler için yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Abone olup yanındaki zili aktifleştirdiğiniz takdirde her gün yüklediğim yeni modellerden de anında haberdar olabilirsiniz ve yeni videolarımızı kaçırmamış olursunuz. Bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Sıramız bu şekilde ilerleyecek. Şimdi ben diğer kısımlarında bu sırayı böyle tamamlayayım. Sonra da üstünün nasıl yapıldığına geçeyim. Birlikte devam edelim. Hemen yapıp geliyorum. Evet hanımlar, size gösterebilmek için örnek olarak şu kadar bir yaptım geldim. Şimdi de birlikte üst kısmının yapımına başlayalım. Şöyle yakınlaştırayım biraz ve kameramı sabitleyeyim. Şimdi arkadaşlar polyester iple yapıyorsanız nasıl düğüme başlayacağınızı örnek göstereyim. İpinizi bu tarafa değil bu tarafa yerleştirin. Sonra iğnenizi şöyle pırpırın içinden geçirin. Sonra buradaki ipi bunun üstüne atın ve iğnenin arkasından gelen ipi de bu şekilde çift sarın. Ve düğümünüzü öyle çekin. Bakın düğüm bu tarafta kaldı.
Ben normalde suni ipek kullandığım için bu şekilde yapmıyorum. Normal bir şekilde hemen düğümümü atıyorum ve dibinden kesiyorum. Ama e, polyester iplerde bu düğümler zamanla açılma yapabiliyor, gevşiyor. Hele ki acemiyseniz düğümleri tam sıkmadığınız zaman açılabiliyor arkadaşlar. Bu teknikle yaparsanız oyanız çok uzun ömürlü olur ve düğümleriniz açılma yapmaz. Bakın ip bu tarafta kaldığı için oyamız bunun üstünde yürüyecek arkadaşlar. Ve üstüne birden fazla düğüm geldiği için açılma olasılığı kalmayacak. Bakın bu şekilde bunun üzerine yapıyoruz. Tekrar yanına devam ediyorum. Şimdi bakın, düğümümü sıkmadan önce şöyle ayarlıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın üzerine çok düğüm geldi. Artık açılma olasılığı kalmadı. O yüzden bunu kesebilirim. Bu şekilde işimizi garantiye almış olduk. Elinizi bu yönteme alıştırırsanız düğümlerinizde hiç açılma olmaz. Başlangıçlarda ve bitişlerde de her zaman çift düğüm atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın üç. Şimdi dördüncü pırpırımı yapacağım buraya. Şöyle bakıyorum ve düğümümü çekiyorum. Biraz kameramı daha da yakınlaştırayım. Şimdi arkadaşlar bu noktada ilk önce iğnemi şuradan geçiriyorum. Bakın buradan değil, buradan. İpimin altından geçirdim. Kameramı da sürekli kontrol ediyorum net görünebilmesi için. Bakın hepsini bu şekilde iğnemin içine aldım ve elimde şu şekilde tutuyorum. Sonra da çift düğüm atıyorum üstüne. Bu şekilde çift düğüm attım ve bakın ipimi şöyle uzun bırakarak kesiyorum arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde olacak. Şimdi hemen yanına bir tane daha yapalım. Hemen yanına aynı teknikle başlayalım arkadaşlar. İpimizi bu şekilde sağ tarafına yerleştiriyoruz başlayacağımız yerin. İğnemizi geçirip bu alttaki ipi iğnemizin üstüne atıyoruz. Ve iğnenin arkasından gelen ipi de üstüne iki kere sarıyoruz.
Ve bunun üstüne oyamızı başlıyoruz. Arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basarak bana destek olun. Çünkü ne kadar çok beğeni olursa videolar o kadar çok kişiye ulaşıyor. İnşallah sizler için de faydalı bir şeyler oluyordur. Eğer faydam oluyorsa gerçekten çok mutlu olurum. Bana aşağıdaki yorumlar kısmından sorularınızı da yazabilirsiniz. Görüşlerinizi, eleştirilerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Eksik gördüğünüz noktalar varsa da, beğenmediğiniz şeyler varsa da bana yazın ki düzelteyim, kendimi geliştireyim. Elimden geldiğince sizler için en iyisini yapmaya çalışayım. Evet, bakın arkadaşlar, tekrar aynı işlemi yaptım ve ipimi şöyle uzunca bırakıp kesiyorum. Bu şekilde bütün oyayı devam ettireceğiz arkadaşlar. Sıralı bir şekilde görünecek. Çok şık, güzel bir model olacak. Hepsini tamamlayınca örnek kendini daha güzel gösterecek. Ben hemen onları tamamlayayım. Aynı işlemleri yapacağım. Videomuz uzamasın. Tamamlayayım. Bitmiş haliyle ve fiyat bilgisi ile geliyorum. Evet hanımlar, bugünkü modelimizin de bitmiş hali bu şekilde. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden, fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bugünkü modelimiz için de hemen fiyat bilgisi verelim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere elli liraya yapabilirsiniz. Gene de tabii ki herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre de fiyat değişir. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.